Selamünaleyküm, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bakın bej rengi tülbentle çok yakışan bir modelle geldim. Bakın hem çok kolay yapımı hem de son zamanlarda bu örnekler çok istenilen örnekler. Hemen yapıp satabilirsiniz. Bej rengine de çok yakışan bir model oluyor. Bakın uyumları çok güzel. Hemen başlayalım. Örneğimize başlamadan önce hemen abone ol tuşuna basıp abone olursanız sevinirim. Henüz daha az bir kitleye ulaşıyoruz. Sizlere faydalı videolar çekiyorum. Lütfen beni de biraz ilerletin. Şöyle hemen arasında ben on iki tane zürafa bıraktım. Zürafalarım küçük olduğu için iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tam buraya denk geliyor. Şöyle bakın. İpimi bu şekilde tuttum. Bunu buraya çift düğüm atarak sabitliyorum. Yanındaki yere geçtim. Bir de buraya tutturdum. Tekrar geriye dönüyorum. Şimdi bir tane büyük pıpırık yapıyoruz. Bu şekilde içerisine tekrar giriyoruz. Şimdi çok büyük değil, orta büyüklükte bir pıpırık yapıyoruz. Bakın arasındaki farkı, bu biraz büyük, bu biraz küçük. Şimdi ipimizi tekrar aşağıya indiriyoruz. Şöyle hemen ipimi düzelteyim. Yine aynı şekilde büyük bir pırık yaptım. Tekrar içerisinden geçip yine orta boy pıpırık yaptım. Aynı işlemi tekrar uyguluyoruz. Toplamda bakın üç tane yaprağımız aynı şekilde. Şöyle bakın ön yüzünden duruşu da bu şekilde oluyor. Bej rengi, toprak rengi örneklere çok yakışan bir model oluyor. Açık renklere özellikle.
Yine aynı şekilde büyük pıpırık yaptım. Ve normal boyutta bir pıpırık yaptım. Tekrar ipimi aşağıya indiriyorum. Evet, yeşil ipiyle olan kısmı hazır. Şimdi kırmızı rengimize geçiyoruz. Sadece ben kırmızı kullanıyorum üst modelde. Şöyle ortadaki pıpırığımıza ipimizi tutturduk. Bir kez daha tutturuyoruz. Bakın bu şekilde beş tane pıpırık yapacağız. iki. Bakın şöyle elinizle hizalarsanız aynı boyutta yaparsınız. Bakın. Bir yanındakinin aynı boyutu. Bakın şöyle tutayım. Üçü de aynı boyutta. dört ve beş. Şimdi bakın beşinci yaptığımız pıpırığın içerisinden çift düğüm atarak geçtik. Tekrar geriye doğru dördüncü pıpırığımıza bakın arasını azaltarak bakın yukarıya doğru çektiriyorum. Burası önemli, yoksa örneğimiz bu şekilde bakın düz bir şekilde durmaz. Çift düğüm attım. Burayı yaklaştırdım. Burayı da çift yukarıya doğru çektirdim. Burayı yukarı doğru çekiyorum. Burayı da yaklaştırıyorum. Bakın bu şekilde. Kare şeklinde durmaz bu şekilde yapmazsınız. Şöyle hemen burayı kesiyorum. Gonca gül gibi duran bir model. Kolay bir model oluyor. Toprak tonlarında tülbentiniz varsa kaçırılmayacak bir model. Bakın. Şöyle ön yüzünden gösterimi de bu şekilde. Şöyle bakın.
Şöyle göstereyim. Çok şahane bir model oldu. Şöyle hem kolay hem gösterişli, son zamanlarda trend olan bir modellerden. Hemen yapıp satabilirsiniz. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Hepinize hayırlı günler.